Kartal Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin düzenlemiş olduğu bu etkinliğe katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Başkanım da dediği gibi kıymetli zamanınızı ayırıp geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Özellikle hocamız, Elfin hocamız da çok değerli vaktini bizle burada olduğu için özellikle çok teşekkür ederiz. Çünkü yoğun programlarından ayrılıp bize geldiler. Her gece bir televizyonda farkındasınız değil mi? KRT Sözcü, Halk TV, Tele1 ve bizi çok güzel aydınlatıyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Buradaki katılımcılara bir hoş geldin demek isteriz. Başkanım.
Tekrardan hoş geldiniz. Önce bu söyleşimize katılan katılımcıları söylüyoruz. Kartal Belediyesi Başkan Yardımcısı Dilek Kars, hoş geldiniz. ADD Kartal Şubesi, Erzincan Tanyeri Derneği, muhtarlarımız, Kent Kültürü Demokrasi Derneği, Erzincan Derneği, Erzincan Tanyeri Kadın Kolları, Kartal Gönüllüleri Platformu, Kartal Yerel Basınımız, Meclis üyelerimiz, Birleşik Emekliler Sendikası, hoş geldiniz diyoruz. Türkiye Yazarlar Sendikası Yönetim Kurulu üyemiz, hoş geldiniz. Çağdaş Yaşam Derneği, hoş geldiniz. Doktorumuz Şenol Hocamıza hoş geldiniz der. Kartal İşitme Engelliler, hoş geldiniz. Arkadaşlar isimlerinizi söyleyemedim. Çok uzun sürecekti, sayamadım. Kusura bakmayın, platformlar ve dernekler ve sendikalar olarak belirttim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Birazdan yazarımız Elfin, eğitimcimiz, araştırmacı, gazetecimiz, yazarımız Elfin Tataroğlu'nu sahneye davet ediyorum. Moderatörümüz Şenay Yavuz Bilge'yi de sahneye davet ediyorum ve söyleşimize başlıyoruz. Çok teşekkürler.
Kent Konseyi Meclisi Yürütme Kurulu da burada. Çok teşekkür ederim. Türkan Başkanımızın da selam sevgilerini iletti. Sizlere de iletiyorum. Kendisinin de bugün ayrıca bir toplantısı vardı. Gelemediği için özür diledi. Hepinize sevgi ve selamlarını iletti.
Evet.
Öncelikle bu güzel etkinliği düzenlediği için başta Şenay Hanım'a, ki biz kendisiyle aynı zamanda dostuz, çok da severim, çok da önemli bir emekçi bence Kartal için. Kendisine ve Kartal Kent Konseyi'ne çok teşekkür ediyorum. Burada katılım sağlayan bütün değerli sivil toplum kuruluşu paydaşlarına, muhtarlarımıza, herkese gönül dolusu teşekkürler. Çok mutlu oldum bu kadar güzel bir Hazirun'la birlikte olmak, toplulukla birlikte olmak, bu kadar değerli kadınlarla birlikte olmak benim için büyük onur. Şenay Hanım biraz özgeçmişimden bahsetmemi istedi. Çok kısaca bahsedeyim. Ben İzmir doğumluyum, 1978. Saint Fransız Lisesi'ni bitirdim İzmir'de. İzmir'e 100 yıl evvel gelmiş göçmen bir ailenin mensubuyum. Bir tarafımız Girit'e dayanıyor, bir tarafımız Bulgaristan'a. Ve Saint Joseph'i bitirdikten sonra Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Ardından tamamen başka alanlara, işletme yönetimi alanına yöneldim. Ve o alanda hala üniversitede 10 yıldır ders veriyorum. Stratejik yönetim, insan kaynakları yönetimi. Tabii bu çalışma hayatımla, eğitim hayatımla paralel giden bir de siyasi hayatım var. Siyasi hayatım biraz da anneden miras. O da kendisi daha evvel rahmetli Bülent Ecevit'le birlikte siyaset yapmış, onun İzmir Milletvekili olarak. Hep mücadelenin içinden gelen 68 kuşağı gazi mezunu bir öğretmen annemin çocuğuyum. Dolayısıyla o kültürle yetiştim. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nde eski Kadın Kolları MYK üyeliği, il delegeliği, kurultay delegeliği, parti meclisi üyeliği, parti eğitmeni, her görevde çalıştım kısaca. Sonra da bildiğiniz üzere tabii siyasi analizler yapıyorum ekranlarda. Bu arada tabii özellikle aydınlanma, laiklik ve cumhuriyet üzerine ve kadın hakları ve kadın mücadelesi üzerine çalışmalarım yoğunlaşıyor. Bu bağlamda 2019 yılında aydınlanmayı savunduğu için katledilen, hain bir bombalı saldırıda katledilen Türkiye'nin ilk kadın ilahiyat öğretim üyesi Doçent Doktor Bahriye Üçok'un hayatını kaleme aldım. Ki onu biraz konuşuruz herhalde birazdan.
Tabii Bahriye Hoca 1990'da katledilişinden sonra ilk defa hayatı kaleme alındı. 30. yılında. Bilinmiyordu yani yaşamı, mücadelesi. Bir siyah beyaz fotoğrafla anılıyordu. O manada ben görevimi yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bunu bir sorumluluk olarak görüyordum ve kızı Kumru'yu çok da sağ olsun bana çok yardımcı oldu bu manada. Diğer taraftan da aydınlanma ve laiklik mücadelesini de hayatımın her alanında sürdürüyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. O kadar dolu bir hayat geçirmişsiniz ve geçirmek diyorsunuz ki çok kıymetli işler yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Cumhuriyet'in kazandırdığı kadınlardan biri de sizsiniz. Ailenize, öğretmenin annenize saygılar ve sevgilerimi iletiyorum. Hocam şöyle başlasak aslında interaktif, sorulu cevaplı ya da işte söyleşi tadında bir program yapacağız. Tadına da doyulmayacak biliyorum çünkü çok dolu dolu sorular, dolu dolu gelmiş kadınlarımız var, emekçi kadınlarımız. Ben şöyle kısaca 5,5 yıllık bir öğretmenlik yaptım, vekil öğretmenliği yaptım. Her zaman bir yere gitmeden önce bir ders çalışma olayım vardır. Dersimi çalışır, öyle giderim. Kadın yazarlarımızla ilk söyleşimizi sizinle yapmaktan onur ve gurur duyuyoruz. İkinci yapacağımız söyleşimizde yerelde Kartal'daki kadın yazar kadınlarımız ve şairlerimiz olacak. İnşallah oraya da bekleriz, buyurun gelin. Kısmetse Eylül'de düşünüyoruz. Türkiye'de ilk kadın yazarımız 1875, o kadar geri gittik ki 1900'lere alışmışız. 1877 yılında yayınladığı Vatana Aşk adlı romanı ile Zafer Hanım olmuştur. 5 adet roman yazmıştır. Arkasından da Fatma Aliye Topuz olarak da yazarlarımız gelmiştir. İlk yerli roman İntiba. Türk Edebiyatlımızın roman olarak ilk romanı bilinmektedir. Cumhuriyet döneminde ilk kadın şair ve yazar Şüküfe Nihal, Yalnız Dönüyorum adlı romanında 1908-1930 yıllarında toplumsal değişime kaleme almış, Elinde Muhazarat adlı kitaplarını çıkarmıştır. Cumhuriyet yazarlarımızdan da hepimizin bildiği gibi Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar. Sinekli Bakkal'ın yazarı. Bu da tabii ki saygıyla andığımız yazarımız 1935 yılında bu romanı Paris'te ele almış ve yazmış. Türkiye'ye bir çok güzel bir roman olarak Türkiye'ye sunmuştur.
Adalet Ağaoğlu, Duygu Asena gibi, Bahriye Üçok gibi birçok kadın yazarlarımız Cumhuriyet tarihimizde önemli rol almışlardır. Hocam, müsaadenizle ben akşam binkitap.com'a girdim. Orada sizin Bahriye kitabınızın çok güzel yorumlarıyla karşılaştım. Özellikle bir yorumcu diyor ki, siyasi içerikli kitap okumayı sevmezdim. Ama Bahriye kitabını okuduktan sonra ne kadar çok şey kaybettiğimi öğrendim demiş. Aynı zamanda Bahriye'yi okuduktan sonra da bir hikaye olarak o hikayenin beklendiğini biliyordum ve o hikaye geldi demiş sizin için, Bahriye kitabını yazdığınız için. Aslında dram olarak da yetersiz, cesaret, sabır, inanç, başarı ve kahramanlık hikayesini anlatan bir biyografik romana aynı zamanda büyük bir tehdit alan Bahriye Üçok olarak yılmamış, davasından vazgeçmemiş ve bununla ilgili romanı kaleme aldığınız için sizi kutluyorlar okurlarınız. Şimdi tabii ki böyle sürdürülebilmek için programı bizler karşılıklı soru cevap demeyelim de yani düşündüklerinizi Elfin Hocama yöneltirseniz çok teşekkür ediyoruz. Ben elbette ki birkaç bir şey soracağım. Bahriye kitabı ile ilgili oraya gelmesek, oraya konuşmasak elbette ki olmayacak. Sizin ilk romanınız. İkinci de sanıyorum yolda geliyor. Onu da heyecanla bekliyoruz. Elfin Hocam, Bahriye kitabını yazmazdan önce aklınıza ne geldi de Bahriye romanını yazdınız?
Evet, aslında şunu söylemem lazım. Dediğim gibi ben gerek siyasi, politik duruşum, gerek hayat görüşüm, mücadelenin içinde hep zaten Bahriye Üçoklar, Muammer Aksoylar, Uğur Mumcular, Ahmet Taner Kışlalılar vardı. Ve biz hep işte panellerde, söyleşilerde onların hayatlarından kesitleri anlatıyorduk. Yani bu aydınlarımız neden katledildi diye. Sonrasında özellikle de işte anma etkinliklerinde, katıldığımız, davet edildiğimiz toplantılarda bu konuşmaları yaparken, bu hazırlıkları yaparken bir şey fark ettim. Bahriye Üçok bir kadın ve o dönem öldürülen, katledilen aydınlarımız içerisindeki tek kadın. Birçok akademisyen, Bedrettin Cömert gibi birçok akademisyen katlediliyor ya da işte Turan Dursun o dönemlerde. Fakat kadın olarak özellikle hedef alınmasının bir sebebi var tabii. Özellikle de kadın olması, hiç yazılmamış olması. Yani beni Bahriye Üçok'a çeken Hayatını yazmaktan bile korkulmuş olmasıydı. Ben Bahriye Üçok'un kızıyla ilk görüşmeye gittiğimde Kumru Üçok'la Ankara'da bana aynen şöyle dedi. 2,5 yıl sürdü o kitabın araştırma ve yazım süreci. Bana aynen şöyle dedi: sen de gel, sana da anlatayım. Ne de olsa sen de çıkarsın, sen de yazmazsın dedi. Çünkü o kadar çok insan konuşmuş, mülakat yapmış, yazamamış. Bu bence çok acıydı.
Sizi cesaretinizden dolayı kutluyorum.
Yani zor Türkiye'de şu an bulunduğumuz iktidar döneminde tabii zor bir şey Bahri Üçok Hoca'nın hayatını kaleme almak.
Gerçekten çok önemli bir şey başardınız.
Fakat böyle bir yayın evinin de cesaretlendirmesiyle böyle bir görevi üstlendim ve bu kitap hayata geçti. Tabii Türkiye'nin de belirli bir dönemini anlatıyor. Yani sadece bir kadın akademisyenin öldürüşü değil, doğumundan, ki doğumu 1919, tam mütareke döneminde doğmuş, erken Cumhuriyet döneminde genç kızlığını yaşamış, yine erken sayılır, Türk Dil Tarih Kurumu'nda üniversite okumuş. Ondan sonra Türkiye'nin en zor dönemlerinde, 68'de örneğin Ankara İlahiyat'ta başlıyor biliyorsunuz ilk eylemler ve orada hoca aldığı tehditler İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciler tarafından ve hayatı hep böyle mücadeleyle ve zorlukla geçmiş. Dolayısıyla aslında Türkiye tarihi, yakın Türkiye tarihi. Sadece bir biyografi değil. Fakat tabii kadın, hani bugün biraz kadın yazarları konuşuruz demiştik. Kadın yazarlar demişken, kadın yazarların tarihinde biyografiler ve otobiyografiler çok önemli. Çünkü kadınlar aslında Türkiye'deki siyasal gelişmelere paralel olarak ve dünyadaki tabii dünyadaki siyasal olaylarda Türkiye'dekini etkiliyor. Kadın yazarların da yazın dili, konuları buna göre değişiyor. Örneğin Cumhuriyet'in ilk kurulduğu dönemlerde, dünyada da bu böyle. Örneğin işte 1938'de bilirsiniz belki Resimli Ay dergisi var o zamanlar. Nazım Hikmet'in yazı yazdığı, birçok dönemin düşünürünün yazı yazdığı. Dünyanın en güçlü 10 kadını kimdir diyorlar, bir liste yapıyorlar. Ve içinde mesela Jeanne d'Arc var. Yani ülkesini kurtarmak için mücadele etmiş vatanperver köylü kızı. Florence Nightingale var mesela listede. İşte savaşta askerlere yardım etmiş fedakar hemşire kadın.
O dönemler, yani Cumhuriyet'in kurulduğu mütareke ve sonrası yılları aslında kahramanlık ve yurtseverlik hikayelerinin yazıldığı, kaleme alındığı dönemler. Tabii ki bundan Türk edebiyat tarihi de etkileniyor. Yani Halide Adıvar'ın eserlerinin içerisinde mütareke yıllarının, Kurtuluş Savaşı döneminin, işte o Ateşten Gömlekler, sonradan birçoğu dizi oldu. Konu alınmasının temel nedeni dünyada da böyle olması. O dönemlerde ulus devletler kuruluyor ve her yerde kadınlar bunları kaleme alıyorlar. Sonra ikinci dönem diyebileceğimiz 60'tan sonra bir siyasi dalga geliyor ki Türkiye'de 61 Anayasası'nın getirdiği özgürlükler ve 68 kuşağının başlattığı özgürlük hareketini de etkileyen kadınların da artık hani Cumhuriyet kurulmuş, kamusal alanda var kadınlar, yani kamusal alanda, iş hayatında, medeni hukukta haklarını almış Atatürk sayesinde. Fakat bu ikinci dönemde bir de artık kadın eşitliği ve özgürlüğü, yani patriarka karşı kadınların anaerkil mücadelesi, işte ilk olarak baba erkilden anaerkile geçiş. Bunlar hep edebiyatımıza yansıyor. Edebiyatımıza yansımaları 1980 ve 90 sonrasında da artık bambaşka bir noktaya geliyor. Kadınlar artık eşitlikten fazla kadın egemen kurumlar ve toplumlar inşa etmek istiyorlar. Ama eşitlik ve özgürlük taleplerini de sadece kadınlar için değil, hayvanlar için, çevre için, çocuklar için, silahsızlanma adına her alanda talep ediyorlar. İşte bu dönemlerde örneğin Duygu Asena'nın Kadının Adı Yok kitabı önemli dönüm noktalarından biri. Kadının adı yok. Bütün roman boyunca da kadının adı yok. Hiç kullanmıyor. Çünkü aslında bu 1960'lara kadar yazılan birçok eserler anonim. Yani işte 30'lu 40'lara kadar hep anonim. Öyle de bir söz var. Yani kadın anonimleşmekten çıktı mücadelesi başlayınca. Yani kendi adını kullanmıyordu. Bir şeyler yazıyordu. Ama onu kendi adını kullanmayı bazen cesaret edemiyordu. Bazen de toplum değer görmüyordu. Özellikle de işte 19. yüzyılda. Fakat sonrasında işte bunu çok hoş bir şekilde toplumun her alanında kadın özgürlüğünü savunan Duygu Asena kaleme aldı ve bir kırılma yarattı. O kitap çok büyük bir edebi olarak da bir dönem açtı diyebiliriz.
Sonrasında tabii çok önemli eserler, önemli dönüm noktaları, örneğin Bir Dinozorun Anıları var. Mine Urgan ve kendisi İngiliz dili edebiyatı profesörü, çok güzel bir otobiyografi yazdı ve o tarihlerde 1 milyon sattı kitabı. Evet, bu çok hoş çünkü kadınların kendi hayatını yazması çok rastlanır bir durum değil aslında. Mesela biyografi yazıyorlar benim gibi, başkalarının hayatını kaleme alıyorlar. Ama kendi hayatlarını kaleme almaya değer görüp kadının kendine o değeri biçip sonra da yazması müthiş bir durum. Ve bana sorarsanız ki birçok edebiyatçı da bu görüştedir. Hani kadınları ne kurtaracak? Ortak mücadele, örgütlenme, dayanışma, bunların hepsi evet. Ama en çok da ne biliyor musunuz? Yazmak. Yazmak. Yani o yüzden ben katıldığım her toplantıda ya da işte 8 Mart'larda konuşuyoruz, kadın edebiyat ve kadının iş hayatındaki mücadelesi, hep lütfen yazın diyorum. Lütfen hayatınızı yazın. Muhakkak birinin hayatına dokunacak bir hikayeniz vardır. Öyle değil mi? Bugün burada herkesin sorsak her kadının bir hikayesi vardır. İlla roman olmasına da gerek yok. Kısa hikayeler kadınların en sıklıkla yazmayı da sevdiği edebiyat türü hikaye. Dolayısıyla verdiğiniz bir mücadeleyi, hayatınızın belki bir kesitini, yani bir insanın otobiyografisi sadece doğumdan ölüme yazdığı süreç olma zorunda değil. Sadece bir kesiti de yazabilirsiniz. Dikkat ederseniz mesela Türkan Saylan'ın bir bütün hayatını anlattığı dönem kitaplar vardır. Bir de belirli kesim dönemleri anlattığı hakkında yazılan kitaplar vardır. Çünkü o dönem çok önemlidir ve ayrıca detaylı yazılması gerekiyordur. Dolayısıyla ben tekrar ediyorum, hepinize bu bağlamda yazmanızı çok tavsiye ederim. Küçük küçük hikayeler. Belki Kartal'dan da böyle bir yolculuk doğar. Bu Kent Konseyi'nin düzenlediği ilk toplantı vesilesiyle Kadın Meclisi, olsun bize hepsi. <laughs> Ne olur mesela? Kadınların, Kartal'daki kadınların hikayelerinden bir kitap olabilir. Ve bunlar bir araya derlenir. Bu hikayeler, bu ki yapılan çalışmalar da var. Özellikle şiirler üzerine Kartal'da da var. Buradan da böyle bir eser de çıkabilir sizlerin hayatlarınızdan diyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim Elfin Hocam. Aslında Kartal'da çok değerli kadın şair ve yazarlarımız var. Bir parça onları da bugün burada misafir ediyoruz. Bir parça kesitlerinden de elbette ki biraz alabiliriz. Onlarla da başta söylediğim gibi yereldeki kadın yazarlarımız ve şairlerimizle ilgili yine aynı böyle bir platformda buluşacağız. Oradan bir çalıştay çıksın isteriz. Ne kadar güzel bir öneri verdiniz. Kadınlarımız bir kitapta buluşabilirler aslında.
Çok güzel olur. Buna öncülük ederseniz çok sevinirim. Bir siz söylemişken aklıma geldi.
Çok iyi olur.
Biz bir edebiyat günleri yapmıştık Kartal'da.
Evet, Kartal Belediyesi çok güzel edebiyat günlerini öncülük ediyor.
Hatırlarsanız. Şair yani Kartallı şairler orada şiirlerini okumuşlardı.
Evet.
Bence çok güzel bir etkinlikti o mahalle etkinlikleri yani.
Hocam konuklarımıza geçmeden önce de aslında Türkiye'deki yazar ve şair kadınlarımızın dünyadaki şair ve yazar kadınlarla ilgili bir şöyle hafiften siz hani hoca olduğunuz için bu konuda mutlaka bilginiz vardır. Yurt dışındaki kadın ve şair yazarların kaleme aldıkları öykülerle Türkiye'deki kadınların elbette ki farklıdır. Biz hep kadınların acıları üzerinden değil mi? Kadınlar hep acılarının üzerinden şiirlerini yazarlar, romanlarını yazarlar. Acaba yurt dışından Türkiye nasıl gözüküyor bu anlamda hocam?
Tabii çok değerli yazarlarımız var. Bütün akımlar aslında az evvel bahsettiğim dönemler muhakkak hani yurt dışında yazılan bir eserle başlamış hikayesi. İşte Virginia Woolf'un mesela bir romanıyla ya da bir kitabıyla başlıyor. Ve her dönemde aslında kadın özgürlüğü üzerine özellikle Fransa bu konuda çok öncü yazarların bulunduğu bir ülke ve oralardan başlayan akımlar aslında bizlere yansıyor. Şimdi tabii bizdeki edebi dünya, özellikle kadın yazın alanında çok dünyada tanınan yazarlarımızın da olduğu önemli bir alan. Fakat Türkiye'de sadece bunun değeri yeterince bilinmiyor. Yani bizim yazarlarımızın birçok kitabı farklı dillere çevrilip kadın yazarlarımızın kitapları dünyanın dört bir tarafında karşılık buluyor. Fakat tabii Türkiye'deki yazar ve yazarlık dünyası özellikle bir dönem çok fazla sayıda kitap basılıp, yani hatırlarsınız belki şu anda öyle değil çünkü maliyetler çok yükseldi.
90'lı yıllarda yanılmıyorsam değil mi?
90'lı yıllar ve işte 2000'lerin başlarında çok fazla kitap çıktığında bu sefer hani iyi kötü olan ve hani daha hakkı verilmesi gereken kadın yazarlara o süreçte hakkının da verilmediği, değerinin de pek bilinmediği ve dolayısıyla edebiyata da kısmen küstürüldüğü de görülüyor.
Çok kitap çıktı.
Tabii aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda şöyle de bir sorun var. Kadın yazar dediniz mi? Özellikle kadın özgürlüğü ve bunun içine işte özel hayatı da dahil olmak üzere Türkiye'de yazması en zor alanlardan biri. Biliyorsunuz Duygu Asena'nın kitabı kaç kere yasaklandı. Yani kadın yazarların bir çıkması da sansür. Çünkü kadından bahsettiğiniz vakit kadının yaşadığı her türlü, yani bir tacize de uğruyorsa bunu da yazması, aile içinde bir tacize uğruyorsa bunu da yazması ya da uğrayan bir kadının hikayesini yazması, illa kendisi bunu yaşamış olmak durumunda değil, bir hikaye anlatıcı olarak yazması Türkiye koşullarında maalesef her zaman hoş karşılanmıyor ve kadın yazarlar en çok sansürle uğraşıyor. Kadın yazarlar sansür ve toplum baskısı, yani mahalle baskısıyla uğraştığı için Avrupa'daki kadın yazarların ilerleyişinden çok daha tabii zor oluyor. Örneğin bu bahsettiğim ikinci dönemi, 1960 sonrası açılan o özgürlük çiçek çocuklar döneminin çok önemli kadın yazarlarından biri Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir ilk olarak kadın özel hayatının, cinsel hayatının da özgürlüğünü yazmış bir kadın. Bir Fransız yazar. Fakat onun yazdıklarını Türkiye'de kısmen yazmaya çalışmış Duygu Asena'nın başına gelmedik şey kalmıyor. Dolayısıyla işte yargılamalarla uğraşıyor, toplum baskısıyla uğraşıyor. Kolay değil. Yani ama bizde de Simone de Beauvoir gibi yazarlarımız çok var. Onları da hakkını teslim etmek lazım birçok alanda yani.
Çok teşekkür ederim. Aslında siz demin bir cümle kullandınız. O kadar güzel ki kadınlar yazmalı dediniz. Bence de bir eskiden günlük hepimiz yazardık, bilmiyorum çok eskiden çocukluk dönemimizde. Bence benim başucumda mutlaka kalemim ve bir not defterim vardır. Aklıma gelir gece saat 2'de kalkar bir şey yazarım. O da çok önemli. Sonra dedim ki gece 2'de bu nasıl aklıma gelmiş gibi. Gerçekten de yazar çizer dostlarımız var burada. Sevilay öğretmenim var, Niyazi öğretmenim var. Çok değerli yazar çizerlerimiz var. Gülser hocam var. Elbette ki hani ben göremedim, kusura bakmayın. Biraz onlarla da söyleşi yapmak isteriz bu konuda. Soru sormakla ilgili başlayalım. Sonra Elfin Hocam diğer hocalarımızın da birkaç kuple bir şeylerini rica ederiz. Değil mi? Sizin var mı böyle bir şiirle uğraşma durumunuz?
Ben şöyle hep yazıyordum. Yani çok ortaokul, lise yıllarımda çok yazıyordum.
Öyle mi?
Defterler dolusu şiirim var. Bir gün
Var mı aklınızda acaba?
İzmir'de bir arkadaşım dedi ki bizim okulda şiir yarışması düzenleniyor dedi. Bana bir şiir verir misin dedi. Sende çok var dedi.
Tamam dedim, şiirimi verdim. Birinci oldu. Sonra bir de sınıf sınıf dolaştırıp okutmuşlar. Bir de sormuşlar, sen bunu niye yazdın diye. O da dedi ki yani anlatmakta zorlandım dedi. Sen bunu niye yazdın dedi. Öyle bir hoş bir hatıram var. Fakat çok enteresan, liseden sonra tek bir şiir yazmadım.
Evet, ben de öyle. Liseden sonra ben de yazmamaya başladım. Neden acaba bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum neden acaba?